Evet hanımefendi.
Merhaba, merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben size bir öpücük şarkısı söyleyeyim. Öpücük şarkısı. <laughs>
<laughs> Şimdi hangisini seçtin? Hangisini okuyoruz? Önce sen oku, sonra ben okuyayım.
Yok.
Nasıl fikir?
Ama yok.
Bunu sen biliyorsun ama bunu da biliyorsun. İkisini de biliyorsun. Resimlerinden. Bence okuyabilirsin artık sen de. Yani okumak derken resimlerine bakarak anlatabilirsin. Başla bakalım. Bir dakika, önce hangi kitap olduğunu söyleyelim. Jüpi ve Komşu Teyzenin Konuşan Terlikleri.
Şüphe'nin komşu terlikleri konuşan terlikleri.
Evet. Onu okumak istedi Asel. Anlat bakalım.
Şüphe ne yazıyor?
Burada şey yazıyor. Jüpi burada tarif ediyor, anlatıyor. İşte annesinin onun kitap okumasından çok hoşlanıyormuş. Hayvanları, müzik dinlemeyi, işte uzay gemisi oynamayı çok seviyormuş.
Annesi kitap okumayı çok seviyor. Müziklerle oynamayı, oyun oynamayı, şarkı söylemeyi ve de komşuya sonra da yemek çok küçük kuş kuşu arabaya satardı.
<laughs> Tamam. Devamında sonra
Sonra da o yaştaki adam bir şey yapmıştı.
uzay gemisi yapmış.
Uçağı. Bir anda kapı çaldı. Din din. Baktı.
Evet.
Anne sordu, anneannesi mi?
Bu bence komşu teyze.
Ha bu dedesi ama.
Bu mahalledeki diğer komşular. Evet. Sonra dindan diyor. Kapı çalıyor.
Sonra da dindan don.
Önce prova mı yapsaydık kız? Tamam, neyse hadi.
Sonra da böyle konuşan terlikler vardı.
Hı.
Sonra da baktı. Sonra da ne oldu?
Neriman teyzeymiş gelen terlikleri.
Terliklerini varmış.
Evet, o yüzden tanıyamamış.
Sonra da kafasına yemiş. Çünkü mıncık mıncık yanaklarından öpmüşsün diye. Hamur mu peki? <laughs>
<laughs> Annem ya, nasıl hatırladım. Aferin. Ondan sonra
Sonra da bir şey şşt ve bak. Pitu. Şşt dedi.
terliklerden birisi şşt dedi.
Konuşmaya bak.
Evet. Bu sesin nereden geldiğini anlamadı. Meğersem terlikler konuşuyormuş, değil mi?
Evet. Sonra da birisi vardı. Neden senin tokan kayık? Çünkü kardeşim hep üçten yere atlıyor. Piu diye dönüyor, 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 potis yapıyor.
Evet. Evet.
Uçta ben
O yüzden de tokası kırılmış. Çok yaramazlık yapmış.
bence.
Evet.
Ne oldu?
Merhaba de.
Merhaba.
Hayır, hadi oku şimdi devam.
Bende mi sıra?
Evet.
İyi tamam. Bu kadar mı okudun? Gel bakalım şimdi.
Evet, tamam. Aa, sen oku.
Tamam yanıma gel okuyalım.
Ama ben yokmuşum gibi.
<laughs> Sen yokmuş musun gibi. Ben ama sen yokken okuyamam. Ben sana okumayı çok seviyorum.
Ama lütfen son kez.
Burada elimi tut okurken.
Ama son.
Ama lütfen.
Ama
Evet başlıyoruz şimdi. Jüpi 7 yaşında. En sevdiği yemek bezelye. Senin en sevdiğin yemek neydi hatırlıyor musun?
taze fasulye.
Evet. En sevdiğin yemeği bilmiyor musun sen?
Bilmiyorum.
Biliyorsun ya.
Ya bilmiyorum.
Bir çorba hani var. Çok seviyorsun sen onu, sürekli yaptırıyorsun bana. Hangi çorba?
Etli çok.
Evet. Bir de Käseşpätzle çok seviyorsun. Onları, bunda Jüpi'nin de en sevdiği yemek bezelyeymiş. Onları küçük yeşil gezegenlere benzetiyor. Favori gezegeni en büyüğü olduğu için Jüpiter. Uzaya gitmeyi çok istiyor. Annesinin ona kitap okumasından çok hoşlanıyor. Müzik dinlemeye, hayvanlara ve yastıklardan yaptığı uzay gemisiyle oynamaya bayılıyor. Bir de mahallesini seviyor. Devamlı evde oturup televizyon seyretmek ona göre değil. Sokaklar daha eğlenceli ve maceralı. Jüpi o gün kendi inşa ettiği uzay gemisiyle Jüpiter'deki uzaylı dostlarını ziyarete gidecekti. Bütün hazırlıklarını tamamlamıştı. Artık kalkışa hazırdı. 9, 8, 7, 6, 5. Tam havalanacaktı ki kapı çaldı. Din dan don. Eve gelen misafirlerin kim olduğunu salondaki masaya oturduklarında giydikleri terliklerden anlardı Jüpi. Annesi hafta içi çalıştığından komşular hafta sonları kendi terlikleriyle gelirlerdi misafirliğe. Jüpi her zamanki gibi terliklere bakarak kimin geldiğini anlamaya çalıştı. Şu bordo terlik, şu bordo renkli kadife terlik Yonca ablanınki. Hemen yanındaki siyah olan Meltem ablanın. Şu da bilemedim. Bu kimin terliği ki? Jüpi yavaşça kafasını masanın altından uzatıp kimin terliği olduğuna baktı. Neriman teyzeninmiş. Terliklerine inanmış demek ki. Jüpi hemen masanın altına geri saklandı. Çünkü Neriman teyze onu görürse yanaklarını mıncıklayarak öperdi. <laughs> Ve Jüpi bundan hiç hoşlanmazdı. Yanakları hamur muydu ki? Devamlı mıncırılsın canım. Senin dediğin bak. Jüpi tam masanın altına girmişti ki birden bir gülme sesi duydu.
Etrafına baktı. Kimseyi göremedi. Biraz sonra şşş diye bir ses duydu. Hiç gürültü yapmıyordu ki, annesi niye ona şşt demişti. Tam masanın altından çıkacakken bir ses ona
Nereye gidiyorsun?
Diye sordu. Jüpi gördüğüne inanamadı. Terliklerden biri Jüpi ile konuşmaya çalışıyor. Yanındaki de ona kızıyordu. Terliklerden biri yanındakine kızdı. Ben sana konuşma demedim mi? Terliğin teki diğer teki yanıt verdi.
Niye konuşmama izin vermiyorsun ya? Of.
Jüpi şaşkınlıkla sordu. Siz kimsiniz?
Benim adım Teri. Yanımdaki de ablam Liki.
Diye cevap verdi.
Yiki. Yiki. Ha Yiki mındık mındık ya.
Terlik yani. Terlik. Terilik yapmışlar. Değil mi? Çok güzel düşünmüşler.
Deli Yiki.
Evet. Konuşan terlik Teri'nin tokasının ucu kırıktı. Liki'ninki ise sağlam.
Anne. Anne.
Burada evet.
Ay
Jüpi hemen Teri'ye sordu.
Senin tokan niye kırık?
anne bununki kare, bunun küresi böyle mi?
Evet, kırılmış işte, ucu yok. Liki kızgın kızgın
Çünkü kardeşim çok yaramaz. Dolabın üstünden takla atarak yere atıyor kendini.
Dedi. Teri neşeyle
Ama çok eğlenceli.
Dedi.
Geçen gün ters dönüp kaldım öyle. Ben olmasam kim döndürecekti seni? Evet, yürüyebiliyorum, zıplayabiliyorum ama ters dönemiyorum.
Yapmış. Teri. Kırık tokalı Teri konuşmaya devam etti.
Ama ben evde çok sıkılıyorum. Neriman teyze bizi gibi dışarı çıkmıyor. Hep evde. Ev terliği yaptı bize.
Devam edeyim mi anne?
Ben sokak terliği olmak istiyorum. Evdeki halıyla da kavgalıyız zaten.
Ablası araya girdi.
Çünkü devamlı altına girip onu gıdıklıyorsun. Teri, ben sokağa çıkmak istiyorum. Ama ablam evde durmayı seviyor.
Anne,
Neymiş? Dışarıda kirlenirmişiz.
Diyerek ablasına baktı.
ablası nerede?
Bu işte düşmüş ya, halının altında kalmış. Onu hayal ediyor anlatırken Jüpi de.
Ama o da ne demiş?
O da işte demiş ki dışarıda kirleniriz diye ablası kızıyormuş dışarı çıkmasına. Ev terliymiş o. O sırada Neriman teyze tek ayağını terlikten çıkararak diğerinin üstüne koydu.
Anne diğerini neden üstüne koydu?
Ayağını terliğinden çıkarıp ayağını diğer ayağının üstüne koymuş.
Neden?
Diğeri derken ayağından bahsediyor burada.
Neden?
Kaşımak için olabilir böyle mesela. Eğilememiştir. Yaşlı ya, beli ağrıyordur. Aynen.
Bilmiyorum.
Bunu fırsat bilen Teri
İşte şimdi tam zamanı. Birazcık gezip geleyim.
deyip aralık bahçe kapısından sokağa zıp diye zıplayıverdi.
Ablası Liki paniğe kapıldı. Jüpi'den yardım istedi. Jüpi ben peşinden gidemiyorum. Neriman teyze beni çıkarmıyor. Sen gidip getirir misin Teri'yi? Jüpi masanın altından gülümseyerek çıktı. Annesine
Görüşürüz anneciğim. Ben biraz dışarıda oynamak istiyorum. Görüşürüz.
Anne sessiz demiş öyle.
deyip sessiz söylememiştir ya.
Anne ama Neriman teyze onu görürsen.
<laughs> Kaçtı işte mıncık mıncık yapmasın diye hemen hızlıca gitmiş. Görüşürüz deyip dışarıda Teri'yi aramaya başladı. Alt kattaki pencere kenarlarına uzarak saksıların altına baktı. Burnunu kapatarak çöp tenekelerin oraya bile baktı. Bir terlik tek başına nereye giderdi? Ya biri yanlışlıkla giydiyse onu? Ama tek başına bir terliği kimse giymezdi ki. Karşıdan gelen bir teyzenin ayağındaki terlikler Teri'ye çok benziyordu. Jüpi hemen teyzeyi durdurdu.
Teyzeciğim, bu terlikler sizin mi? Evet yavrum. Özür dilerim. Ben bir arkadaşıma benzettim de. Zaten tokası kırık değil bunların. Ben tokası kırık yaramaz bir terlik arıyorum.
Neyse. Teyze şaşırdı.
Terliklerimi mi bir arkadaşına benzettin?
<laughs> Jüpi kıkırdayıp teyzeyle vedalaştı ve Teri'yi aramaya devam etti. Teyzenin terliği kapalı ucu bir kere. Teri ile Liki'nin terlikleri ucu açıktı. Değil mi? Rengi sadece benziyor. Önce mama yiyen kedilere baktı. Teri'yi göremedi. Sen gördün mü? Evet. Sonra tellerdeki ve yerde ekmek kırıntıları yiyen kuşlara. Ama terlik Teri orada da yoktu. Sen gördün mü burada nerede? Evet. Jüpi göremiyor. Biz görüyoruz değil mi? Jüpi umutsuzca evine doğru giderken birden mahallenin çok sevdiği köpek Toby üstüne atladı. Ay diye şaşıran Jüpi onu hemen tanıdı.
Yine mi sen Toby? Kaç defa söyleyeceğim üstüme atlama diye.
Jüpi bir baktı Toby'nin ağzında kayıp terlik Teri.
Sen beni mi arıyorsun?
Diye gülerek sordu Teri. Evet, neredesin sen?
Ne var canım? Biraz etrafta dolaştım. Kedi arkadaşların yanına gittim. Sonra da kuş arkadaşların yanına. Ama kedilerin patisi bana çok büyük geldi ve beni giymek istemediler. Kuşlar da hep uçtukları için terlik giymelerine gerek yokmuş. Öyle dediler.
<laughs> Jüpi şaşkınlıkla sordu. Sen orada mıydın ki? Ben baktım ama göremedim.
Oradaydım tabii. Sonra Toby beni alıp mahallede gezdirdi. Çok sevdim onu.
Jüpi Toby'nin başını okşadı. Toby terlik kaçırmaya bayılır değil mi Toby? Toby hav diye onayladı. Jüpi Teri'yi kucağına aldı ve Toby ile birlikte evin yolunu tuttular. Ama ben böyle okuyamıyorum anne. Kucağıma gel o zaman. Gel. Hoppala.
Jüpi yavaş. Jüpi terliği arkasına sakladı ve kapıyı açan annesine göstermeden masanın altına girdi. Liki kardeşini gördüğü için çok sevindi. Evet, bu Liki, bu Teri.
Ha, bak.
Yaramaz olan Teri.
Evet.
Evet, onun tokası kırık değil.
Evet, sıkıldım.
Bir daha bensiz gitme lütfen. Biri seni giyip gidebilir veya ters dönebilirsin. O zaman seni kim çevirecek?
Ama dedi Teri.
Ben evde çok sıkılıyorum. Neriman teyze keşke bizi giyip gezse.
Jüpi'nin aklına iyi bir fikir geldi. Bazen Neriman teyzesinden izin alıp Teri ve Liki'yi giyerek etrafta dolaşabilirdi. Neden olmasın ki? Jüpi kendisine çok büyük gelen terliklerle sokakta dolaşmaktan çok mutluydu. Terlikler de öyle. Kahkahalar aldırmadan etrafta gezinip çok eğlendiler. Toby de neşeyle onları takip ediyordu. Teyzelerden biri Jüpi'ye seslendi.
Jüpi, o terlikler sana büyük değil mi?
Jüpi tek elini havaya kaldırıp mahalleliye seslendi. Herkes ne istiyorsa giymeli. İster büyük, ister renkli, ister tütülü, ister simli, ister yırtık, ister pırtık. <laughs> Ne giydiğin değil, ne kadar eğlendiğin önemli. Değil mi Toby? Mahalledekiler Jüpi'yi alkışlarken Toby neşeyle yanıt verdi. Hav!
Ay sana bebeğim.
<laughs> Oh. Ve bu masal da burada bitti. Arkasına da şey almışlar. O terliği bulun diye. Jüpi ben ararken ben onu görmüştüm ama çok iyi saklandığım için o beni görememişti. Aslında sen beni bulmuştun değil mi? Hadi sayfaları çevir ve yine beni bul, bul beni. Biz bulmuştuk zaten. Okurken buluyoruz hemen.
Bakayım. Bakayım.
Bu masal da burada bitti.